Cevap verirsiniz, olur mu? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük dinozor Momo varmış.
Gördüm. Ben gördüm.
Sizce tünelin ucundaki ışık neyin ışığı olabilir? Momo buradan bakmış, bakmış ama görememiş. Ormanda hep gezermiş ama çok da korkakmış. Neyden korkuyor acaba Momo?
Canavardan bir olabilir.
Ormanlarda canavar olmaz ki. Başka neyden korkuyor olabilir sizce Momo?
Bizden korkmuş.
Sana ne desin de Momo girsin?
Böyle yapan para git.
Siz olsanız gider miydiniz?
Evet.
Peki arkadaşlarınız size ne dese giderdiniz? Biliyoruz demişler. Momo tekrar bakmış, tekrar bakmış. Ama hala karanlıktan korktuğu için çok yaklaşamamış. Sizce arkadaşları Momo'ya ne demeleri lazım ki Momo tünelin içine girebilsin? Ve tünelin içine kafasını sokmuş. Sizce tünelin sonunda ne görmüş?
Işık.
Tünelin sonunda pırıl pırıl parlayan renkli ateş böcekleri varmış.
Işık. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Şey.
Sen de bakabilirsin.
Ben ışığı göremedim. Şey, rüyam, ben rüyamda. Ben de. Ben